Merhaba arkadaşlar, Herkes Şok kanalına hoş geldiniz. Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle hepimizi heyecanlandırmayı başardı. Müjgan hayatını kaybedecek mi? Demir Züleyha hakkında nasıl bir ifade verecek? Züleyha gerçekten tutuklanacak mı? Züleyha ve Yılmaz aşkında neler yaşanacak? Hepsi ve daha fazlasını bu videomuzda size anlatacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Herkes Şok'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir zamanlar Çukurova'da çok büyük skandallar patlayacak resmen. Ortalık birbirine girecek. Lakin koronavirüsü ile uğraştığımız bu zor zamanlarda her ne kadar diziler ile avunsak da koronavirüsü dizileri de etkileyecek gibi duruyor. Diziler bir süreliğine ara verebilir veya erken sezon finali yapabilir arkadaşlar. Öncelikle diziyle ilgili söylemek istediğim şey şu ki Züleyha hiç hak etmediği yerlere düştü ve hiç hak etmediği şeyler yaşıyor. Hatip'in başına çok büyük belalar gelecek ve bu belaları bizzat karısı açacak. En son izlediğimiz bölümde Gaffur borçlardan Saniye ve Hatip'in karısı sayesinde kurtulmuştu. Hatip en büyük kazığı karısından yiyecek ve yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek. Hatip'in cengaveri vurdu, Hatip'in karısı tarafından ortaya çıkacak ve Hatip hapse girecek. Demir iyileşti arkadaşlar. Demir her ne kadar iyileşmiş olsa da Yılmaz konusunda Züleyha'nın gözünün döndüğünü, Yılmaz ve Züleyha'yı hiçbir kuvvetin ayıramayacağını artık anlamış oldu ve alyansını da çıkardı. Artık Demir ve Züleyha eski günlerine asla dönemeyecekler. Lakin Demir'in Züleyha için çok büyük planları var arkadaşlar. Demir Züleyha'dan şikayetçi olacak. Züleyha bir süre daha tutuklu kalacak ve ikinci mahkeme sonrasında serbest bırakılacak. Ama bu dönem herkesi çok fazla korkutacak. Demir'in artık tek bir amacı var. Artık Züleyha ile birlikte olmayı Demir de istemiyor, kendisine de yakıştıramıyor. Ama Züleyha onun olmayacaksa Yılmaz'ın da olmamalı. Bu yüzden Demir Züleyha'yı elde etmekten artık vazgeçmiş, tam tersi Züleyha benim olmuyor, bari Yılmaz'ın da olmasın havası bürünecek resmen. Hünkar Yaman yaptıklarından çok pişman. Fekeli'yi zamanında yaptığı kötülükler sebebiyle kaybetmişti. Şimdi ise oğlu ve gelini kendisi yüzünden bu halde. Hünkar Yaman çok pişman ve vicdan azabı çekiyor. Bu yüzden de Züleyha'ya iyi davranıyor ve ondan yana bir tavır sergiliyor. Lakin işler iyice karışacak. Demir'in Züleyha takıntısı yüzünden Demir hem kendi başını hem Yılmaz'ın başını hem de Züleyha'nın başını gerçekten yıkacak. Bu arada Müjgan resmen kendi kendisini bitirdi. Yılmaz için artık Müjgan bitti ve Yılmaz Müjgan'dan boşanacak. Lakin Demir de alyansını çıkarmış ve nehire atmıştı. Demir ve Züleyha da boşanacak arkadaşlar. Yılmaz ve Züleyha aşkı yeniden canlanacak. Bu olay Çukurova'da çok büyük bir skandala sebebiyet verecek. Herkes Yamanların gelinini Yılmaz çaldı diyecek ve Demir bu söylentilere dayanamayacak ve Yılmaz'ı vuracak. Müjgan ise Yılmaz'ı tamamen kaybettiğini ve kendisini çok yalnız hissettiği için ciddi psikolojik sorunlar yaşayacak, canına kıymaya kalkacak ama Müjgan ölmeyecek arkadaşlar.
Tam tersi Müjgan hayatına son vermeye kalkıştığı için akıl hastanesine kapatılacak. Bir süre orada kalacak ve bu Müjgan'ı gerçekten bitirecek. Behice ise Müjgan'ın aptallıkları yüzünden kendi yerinden olacağı için Müjgan'a karşı gerçekten artık düşmanlık beslemeye başlayacak. Çünkü Müjgan'ın yaptığı her şey Müjgan'ı daha fazla bitiriyor. Müjgan'ın zor durumunu kullanarak Fekeli'nin yanında bir süre daha kalmaya çalışacak Behice. Bu arada Yılmaz Müjgan'ın hayatını kırmaya çalıştığını öğrendikten sonra Müjgan'la boşanmayı bir süre erteleyecek. Ayrıca arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum size. Demir bütün mal varlığını kızı Leyla'nın üzerine geçirecek ve böylece Adnan'ın ileride güçlenip Leyla'yı ezmemesini sağlamaya çalışacak. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Çukurova'da siz neler olacağını tahmin ediyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazın. Sizce bu savaşta Yılmaz mı haklı yoksa Demir mi? Siz Züleyha ve Demir'in mi birlikte olmasını istiyorsunuz yoksa Züleyha ve Yılmaz'ın mı? Bunu aşağı yorum olarak yazın. Ayrıca Müjgan'ın yapmış olduğu bu olaylar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Onları da aşağı yazmayı ve kanalımıza Herkes Şok abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.